MN kan grubu bakımından yapılan iki çaprazlamada fenotipik ayrışım oranı aşağıdaki gibidir. Buna göre 1 ve 2 numaralı çaprazlamalar aşağıdakilerden hangisinde doğru eşleştirilmiştir? Şimdi 1'e baktığımız zaman MN ve N kan grupları oluşmuş. Şimdi MN kan grubunu N kan grubu ile çaprazlarsam, evet, oluşacak bireyler MN ve N kan grubundan olur. Evet, MN ve N kan grubu olacak. Bu seçeneğe uyan hangisi var? Bir tek C seçeneği var. Diğer taraflara bakmadan ben bunu uydurabilir miyim? C seçeneğidir diyebilir miyim? Diyebilirim. 2'ye baktığım zaman oluşacak bireylerin hepsi MN kan grubundan ise bir tarafta M, diğer tarafta da N kan grubu var. Bunun çaprazlanmasında %100 evet MN kan grubu meydana gelir. Cevap C seçeneği olacak. MN ve N kan gruplu iki bireyin çaprazlanması sonucu 1-2-3 genotipli bireylerin hangileri oluşabilir? MN ile N kan grubu çaprazlandığı zaman MN kan grubu oluşabilir ve N kan grubu oluşur. M kan gruplu birey oluşamaz. 1'in olduğu seçenekleri atarız. 2 ve 3'ün olduğu seçenekler, yani E seçeneği sorumuzun doğru cevabı olacak. Büyük D, büyük E, küçük F fenotipli bir bireyin genotipini bulmak için yapılan kontrol çaprazlaması sonucu aşağıdaki genotiplere sahip bireylerden hangisi oluşamaz? Şimdi küçük d, küçük d olabilir. Büyük D, küçük d olabilir. Büyük D, küçük d, küçük d, küçük d. Evet, D'de problem yok. E'ye bakıyorum. Şimdi E'nin resesifi ile çaprazlandığından dolayı, küçük e, küçük e ile çaprazlandığından dolayı büyük E olamayacak. Evet, cevap burada A seçeneği olur. Diğer taraflarda problem yok. Büyük E, küçük E, küçük E, küçük E, büyük E, küçük E bunlar olabilir. Ancak A'daki büyük E, büyük E'nin olamayacağını belirtir. Cevabımızın A seçeneği olacağını söyleyebiliriz.
Kan grubu bakımından AB, MN genotipli iki bireyin çaprazlanması sonucu AB, MN kan gruplu bir kız çocuğunun oluşma ihtimali aşağıdakilerin hangisinde doğru verilmiştir? Şimdi AB, MN çaprazlanacak. AB, M, N. Şimdi AB'nin AB ile çaprazlanmasında AA, AB, AB, BB. MN'nin MN ile çaprazlanmasında MM, MN, MN, NN. Bizden neyi istiyor burada? AB. AB evet 2 bölü 4, 1 bölü 2. MN kan grubunun olma ihtimali 2 bölü 4, 1 bölü 2. Kız çocuğunun olma ihtimali bunun da 1 bölü 2 olduğunu düşünürsek. 1 bölü 2 çarpı 1 bölü 2 çarpı 1 bölü 2 eşittir 1 bölü 8 eder. Cevap C seçeneği olacak. Eş baskınlık olaylarında 1-2-3 özelliklerinden hangileri ortaktır? Alellerin fenotipteki etkilerinin birbirine eşit olması evet ortaktır. Her genotipin aynı zamanda bir fenotipi ifade etmesi AB kan grubu derken aynı zamanda fenotip ve genotipi ifade eder, doğrudur. Ara fenotip oluşumunun görülmemesi. Evet, bu da doğrudur diyoruz. Cevap 1, 2 ve 3'ün beraber olduğu E seçeneği olacak. İnsanda ABO sistemi, MN sistemi bakımından bireyin eş baskın fenotipli olma ihtimali aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Evet, eş baskın olma ihtimali aşağıdakilerin hangisinde doğru verilmiştir? Evet, şimdi baktığımız zaman A kan grubundan olabilir, A0 olabilir, BB olabilir, B0 olabilir, AB olabilir, 0, 0 olabilir. AB olma ihtimali evet 1 bölü 6'dır. MN sistemi bakımından baktığımız zaman ise bir insan MM olabilir, MN olabilir, NN olabilir. Yani burada eş baskınlıktan dolayı MN olma ihtimali 1 bölü 2'dir. 1 bölü 6 çarpı 1 bölü 2 eşittir 1 bölü 12 eder. Cevap C seçeneği olacak.
Eş baskınlık ile ilgili 1, 2, 3 ifadelerinden hangileri doğrudur? Bir özelliği kontrol eden iki alelin birbirine baskın ya da çekinik olmaması durumudur. Doğru mu? Kesinlikle doğru diyoruz. İnsanlarda MN kan grubundan sorumlu genin alelleri arasında görülür. AB arasında görülür. Heterozigot bireylerde her iki alelin özelliği fenotipte ortaya çıkar. Evet, bu da doğrudur. Cevap 1, 2, 3'ün beraber olduğu E seçeneği olacak. Kontrol çaprazlaması ile ilgili 1, 2, 3 ifadelerinden hangileri doğrudur? Kontrol çaprazlama sonucu oluşan genotiplerde kesinlikle dominant gen bulunur. Kontrol çaprazlama sonucu oluşan genotiplerde kesinlikle dominant gen bulunur. Yani bulunmayabilir. Heterozigot özellikte ise genotipini bilmediğimiz birey bunda bulunmayabilir. Eş baskınlık durumunda genotipi bulmak için kontrol çaprazlamasına gerek yoktur. Örneğin AB'nin biz genotipini biliriz fenotipinden. Onun gibi. Çaprazlama sonucu homozigot baskın genotipli bireyler oluşamaz. Çaprazlama sonucu homozigot baskın. Çünkü biz resesifiyle çaprazlıyoruz. Bundan dolayı homozigot baskın oluşamaz. Bu doğrudur. Cevap 2 ve 3'ün beraber olduğu D seçeneği olacak. M kan gruplu bir birey ile N kan gruplu bir bireyin çaprazlanması sonucu oluşan F1 dölünün kendileştirilmesiyle oluşan F2 dölü. F1 dölünün %100 MN kan grubundan olduğunu, bunun da kendisiyle çaprazlandığı zaman da M kan grubu, MN kan grubu, MN kan grubu ve N kan grubundan olacağını söyleyebiliriz. Homozigot genotip sayısı eşittir heterozigot genotip sayısı 2, 2. Evet, 4 edecek. Doğru. Fenotip oranı eşittir genotip oranına demiş 1, 2, 1 şeklinde. Bu da doğru. Genotip çeşidi eşittir fenotip çeşidine. Bu da doğru. Cevap 1, 2, 3 olacak. 1, 2, 3'ün olduğu E seçeneği doğru cevap olur. Aşağıdaki tabloda ABO sistemi ve MN sistemi bakımından kan grubu fenotipleri verilmiştir. Buna göre ABO sistemi ve MN sisteminde eş baskın kan grupları aşağıdakilerden hangisinde doğru eşleştirilmiştir? Evet, ABO sisteminde eş baskın olan AB'dir. 3 ile gösterilmiştir.
MN sisteminde ise eş baskın olan Z'dir. MN kan grubu. Evet, cevap C seçeneği olacak. Aşağıdaki soy ağacında AB kan gruplu olan bireyler taralı olarak verilmiştir. Buna göre numaralandırılan bireylerden 1, 2, 3, 4 hangilerinin genotipleri aynı olabilir? Şimdi burada baktığımız zaman 1 ve 2'nin genotipleri aynı olabilir mi? Olamaz. AB kan grubundan olsaydı ikisi de o zaman içi taralı olması lazımdı. Birisi A, birisi B. O zaman olamaz diyoruz. Biri atıyorum. Birin olduğu seçenekleri de atarım. 2 ve 3 demiş. 2 ve 3 aynı olabilir mi? Evet, aynı olabilir. Yani şu A kan grubundan iken diğeri de A kan grubundan olabilir mi? Olabilir. Yani bu B iken bu da B olabilir. Mümkündür. 1 ve 3 demiş. Aynı şekilde 1 de A olabilirken B olabilirken 3 de AB olabilir. 2 ve 3'ün olmadığı seçenekleri atarım. 4, 1 ve 4 demiş. Şimdi 4 AB kan grubundan içi karalı. 1 AB kan grubundan olsaydı içi karalı olacaktı. İçi karalı olmadığına göre demek ki değil, aynı olamaz diyoruz. 4'ün olduğu seçenekleri de atarım. Cevap D seçeneği olacak. 2 ve 3'ün beraber olduğu D seçeneği doğru cevap olur.